Dostlar, hepinize bir hafta sonundan hayırlı günler. Neredeyiz? İstanbul Topkapı Kozmik Yaşam Merkezi, Pazartekke Tramvay Durağı'nda. Bugün organik İnebolu pazarımız var. Sizler için geleneksel pazarımız. Ve bugün buradayız. Bize en çok sorulan sorularla ilgili bugün size birkaç açıklama yapmak istiyorum. Veronica Bacabungo. Nedir Veronica Bacabungo? Çiçeksi bitkiler familyasından daha çok çift çenekli, çok önemli bir bitki. Mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün üzerinde yaptığı çalışmalara şöyle bir bakmak istiyorum. Hakikaten e, yavşan otunun faydalarıyla ilgili son yapılan Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan çalışmada iyileştirici ve önleyici özelliğe sahip. Çok önemli. İyileştirici ve önleyici özelliğe sahip. Çünkü bu sebeple de Çin'deki sıtma aşısında yapılan çalışmalarda yavşan otu, yavşan otu yani Türkiye adıyla Veronica, pelin otu, çıban otu gibi pek çok adları var yöresel. Ve en önemli özelliği de Veronica'nın beş yüze yakın çeşidi olması lazım. Tabiatta en çok bulunan otlardan biri ama biz Bakabungo'yu kullanıyoruz. Çift çentikli, iki yapraklı, çift çentikli, kapalı tohumlu bir bitkidir bu. Çok çiçekgiller familyasındandır. Çiçekleri mor, böyle pembe renkli bitkilerdir genelde. Ve bunların yapraklarından istifade ediliyor, tohumlarından istifade ediliyor. Bitki mesela biz ekstrat ürettiğimizde, burada Veronica ürettiğimizde bunun içinde alkolle e, bunu, etil alkolle bunu yaptığımız için e, bitkiyi bütün olarak koyarak onun içindeki etken maddeleri alarak şifa bulmaları için insanlığa hediye ediyoruz. Böyle bir bitki yavşan otu. İşte gördüğünüz gibi e, dalıyla kurutulmuş yavşan otunu bir demleyerek içebilirsiniz. Yani şöyle bir bardak çayın içine beş yüz gram suya bir gramlık bir e, yavşan otunu atıp aynı çay gibi demleyeceksiniz. Bakın suyun içine koyacak çayı, Veronica'yı bir kere demliğe koyun. Azıcık su atın içine ve beklesin yavşan otu. Daha sonra üstüne kaynar su dökerek yine bir on dakika bekleyin. Sonra günde sabah akşam iki yüz ellişer gram Veronica yavşan otunu için. Peki nedir hocam? İşte bugün korona karanlık bir bulut gibi Covid on dokuz insanlığın üzerine çöktü. Diyorlar ki virüs hastalığı vesaire. Ben hekim değilim, ben bunları bilmem ama ben bitkiyi iyi bilirim. Çocukken bizleri ateş tuttuğunda, bakın ateşlendiğimizde bizi bununla yıkarlardı, kaynatırlar, herkes yıkanırdı. Mesela bedeninizde yara oldu, çıban otu denmesinin sebebi budur. Sürülürdü çıbanlarda, yani iltihap atıcı özelliği vardı ve bilhassa ağız yaralarında, bakın ağız hastalıklarında yine bu Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan Araştırmada ağız içinde meydana gelen enfeksiyonlara, yaralara karşı onarır özelliği vardır diyor. Bakteri ve mikropları öldürür diyor. Diş eti iltihaplamaları, diş eti kanamaları, ağız içinde oluşan ve boğazdaki enfeksiyonlara karşı etkilidir. Mesela diyor ki bu otu ağzınızda da çiğneyebilirsiniz. Hakikaten öyle. Biraz acı bir tadı var ama ağzınızda çiğneyerek kişniş gibi çok önemli. O da kişniş de yine aynı familyanın içinde, e, maydanozgiller familyası. Çiçeksi bitkileri var, çiçekleri var, tohumları var, kapalı tohumları var. Bu tohumlarından da çiçeklerinden de istifade ediyoruz. Siz e, çiğneyerek, demleyerek şayet tabletini, yağını bulabilirseniz ki yok ama ekstratını sadece bizim kurumlarımızda üretildi. Bilhassa e, viral enfeksiyonlarda dünyada üzerinde en çok yapılan çalışmalar Dünya Sağlık Örgütü'nün bilhassa bu sıtma aşısında ve bugünkü aşıda da kullanıldığını biliyoruz ve kullanılması lazım. Kullanılmıyorsa eskiden geleneksel e, metotlarda tamamen kullanılmış, bedendeki yaraların iyileştirilmesi için kullanılmış. Tabii ki bunun yanında yine yapılan çalışmalar var. Ben size onunla da ilgili birkaç bilgi vereyim. Neyi anlatıyoruz? Yavşan otu. Demek ki ağız sağlığı için çok çok önemli. Yine e, sindirim sistemi, midedeki yaralarınızda ve bilhassa akciğer hastalıklarında, nefes alma zorluğu çekenlerde, ateşli hastalıklarda, hıçkırıklarda, tüberküloz gibi hastalıkların başlangıcında yine bunu e, çay olarak yüksek ateşte mesela e, bunun Anadolu'daki adı vücut içerisinde doğal ateş düşürücü özelliği vardır. Çünkü şuruplar veya haplar alarak beden savaş halindeyken ateşi düşürmek doğru değil derdi hocam. Onun için biz doğal ateş düşürücü yavşan otunu mutlaka kullanın diye söylemek istiyorum. Bu e, bedendeki üşüme, ateş sonrası olan üşümelerde ve iltihaplarda, bilhassa ağız ve akciğer iltihaplanmalarında ki bu da ateşe sebep oluyor. İşte oradaki mikropları öldürerek ateşin düşmesine de sebep olduğunu yine yapılan çalışmalar göstermiş. Bunun dışında bağırsak hastalıkları, böbrek hastalıkları, böbrek sancılarını dindirici, yavşan otu böbrek sancılarını dindirici özelliğe sahip. Bununla ilgili çalışmalar var. Böbrek taşı oluşumunu engellediği gibi taş döktürücü, yavşan otunun çayını içmenizde taş döktürücü özelliği var. Kadınların kist, miyop, iltihap, adet düzensizliklerinde, erken menopozda çok önemli olduğu da yine e, faydalı Tabii bunun dışında önleyici ve iyileştirici etkiye sahip olarak kayıt altına alınması yavşan otu Veronica Bacabungo bizim kullandığımız türü. Çünkü beş yüz çeşit türü var. Hani bugün kekikte konuşuyoruz. İşte, e, yirmi iki çeşit kekik var. Ama bunun sadece ikisini kullanabiliyoruz. Bu da çok önemli. İşte burada da beş yüzden biz ve Veronica Bacabungo'yu kullanıyoruz sizler için. Ağız sağlığı, akciğer hastalıkları, ateş düşürücü, ağrı giderici, iltihap giderici bir takım özellikleri var. Bunun dışında böbreklerinizde yani tansiyon hastaları çok rahat kullanılabiliyor. İdrar söktürücü özelliği var. Yine en önemli bir şey söylüyorum. Bakın uyuşturucu bağımlıları. Yavşan otu uyuşturucu bağımlılığında da yine çok etkili ve sigara bırakmada yavşan otunu, Veronica'yı mutlaka çayını istifade edin. Niye? Çünkü akciğerdeki o bronşları, bronşiyerleri, trakeleri, pulmaları tamamen temizleme özelliğine sahip. Kainatta binlerce yıldır Allah'ın kainat şifahanesinde yaratılmış bir bitki olduğunu söylemek istiyorum. Çok çok kainatta bunu her yerde görebilirsiniz. Bakın şöyle ben şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi çok önemli. Her yerde bulabileceğiniz türleri var ama her türü kullanılmaz. Siz bunları çiçeksi bir bitkidir. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Ee, bunun yanında dozunu aşmamak lazım. Bir de şunu söyleyeyim size. Bunlar tek yıllıklı bitkiler olduğu için, e, hemen yıllık bitki içinde alıp organik ortamlarda hijyenik olarak aflatoksin ulaşmadan, işte bu ambara konulduğunda ambarlarda zararları var. İşte Lasiodorma serricorne yaprakları, Efestia gibi yaprakları yiyen bir takım canlılar tarafından da bunların yenmemiş, onların toksinlerinin bırakılmamış olması lazım. İşte aflatoksin karaciğerinizi daha kötü edersiniz. Siz bunu güvenli bir yerden gelin, bunun yavşan otunu, çayını kullanın ama olmadı. Ekstratları var bunun. Biz, e, gördüğünüz gibi şu anda sizler için bunu insanlık nesli için ekstratları üretilmiş ve Avrupa'ya ilk ihraç ettiğimiz yavşan otu ekstratını da size sunmakla gurur duyuyoruz. Türkiye sekiz barkoduyla Türk milli yerli üretimimiz, çayımızı ve ekstratımızı, yavşan otu, Veronica Bacabungo'yu hepinize ateşli hastalıklar, viral enfeksiyonlar, gribal enfeksiyonlar, ağız yaraları, akciğer rahatsızlığı, sigara bırakma, uyuşturucu bağımlılarında ve iltihapların giderilmesinde ve ağrı giderici olarak herkese öneriyorum. Tabii ki diğer pek çok faydaları da var.
Yavşan otu Veronika'yı mutlaka bu kış günlerinde çayını ve ekstratını evinizden eksik etmeyin. Demleyin demleyin için hiçbir şey yapamıyorsanız çayınızın içine belli bir miktar Veronika çiçeklerinden atarak çok güzel bir kış çayı da elde edebilirsiniz. Şifa olsun, geçmiş olsun diyorum.